Öncelikle hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. yirmi beş Mart Cumartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette kardeşlerimin onda olduğunu görüyoruz ve hiç kesmeden reytinglere geçelim. Reytinglerde dokuzoğuz bu gece final bölümüyle ekrana gelmişti. Dizi reytinglerde göründüğü gibi Total grubunda üç otuz üç reyting elde etmiş, sekizinci sırada yer alıyor. A B'de ise bir elli bir reyting elde ederek on üçüncü sırada yer alıyor. A B C birde ise iki elli bir reyting elde ederek dokuzuncu sırada yer alıyor. Önceki haftalara göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi bu reytinglerle bizlere veda etti. Ve Kardeşlerim dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda yedi doksan reyting elde etmiş, ikinci sırada yer alıyor. A B'de ise üç seksen sekiz reyting elde ederek dördüncü sırada. A B C birde ise beş elli dört reyting elde ederek ikinci sırada yer alıyor. Ve önceki haftalara göre A B C bir ve Total grubunda artış yaşamış ve A B grubunda büyük düşüş yaşamış. Ve dizinin reytingleri şu an iyi. Dizi ikinci sırada yer alıyor. Total grubunda ve A B C bir grubunda. Ve milli maç reytinglerde göründüğü gibi dizi on yetmiş reyting elde ederek zirvede yer alıyor. A B'de ise on üç on bir reyting elde etmiş. A B C birde ise on üç sıfır dört reyting elde ederek tüm gruplarda zirvede yer alıyor ve günün zirvesinde yer alıyor. Ve Survivor reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda üç yüz sekiz reyting elde etmiş, yedinci sırada yer alıyor. A B'de ise iki yetmiş reyting elde ederek yedinci sırada yer alıyor. A B C birde ise üç otuz reyting elde ederek beşinci sırada yer alıyor. Ve dizinin reytingleri iyi. Ve Güldür Güldür dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda üç seksen reyting elde etmiş, beşinci sırada yer alıyor. A B'de ise dört yirmi reyting elde ederek üçüncü sırada yer alıyor. A B C birde ise dört altmış reyting elde ederek dördüncü sırada yer alıyor. Ve söylemek istediğim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve bize destek olmak için videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, güle güle.